Mucizevi Can, hadi gel bu videomda senle her ay düzenli olarak birçok yerde yaptığım yüz yüze Access the Bars uluslararası onaylı uygulayıcılık seminerlerim hakkında konuşalım. Mucizevi canlar, herkese selamlar. Ağva'dan, bu güzel ortamdan, su kenarından, sevgi kenarından, aşk kenarından, biliyorsunuz bilinçaltımızda su, aşk, sevgi demektir. Su kenarlarına benim gibi hep çekiliyorsanız o zaman siz de aşk, sevgi yolculuğunda olan mucizevi canlarsınızdır. Ee, anne karnı e, biz de aynı şekilde bu denize baktığımızda, suya baktığımızda anne karnı hissini hissederiz. Maviye baktığımızda aynısını hissederiz. E, su sevgi demektir. Suyla ilgili bağlantılarımız bizim sevgiyle, aşkla ilgili bağlantılarımızdır. Bilinçaltımızda çalışan şeylerdir diyerek e, olayı uluslararası onaylı Access the Bars seminerlerime bağ- bağlamak istiyorum. Canlar, ayda bir düzenli olarak Ankara ve İstanbul'da Access the Bars seminerlerim oluyor. Ee, en yakın otuz Nisan'da ve bir Mayıs'ta var. Oralarda buluşacağız. otuz Nisan'da Çankaya Park and Radisson Otel'de buluşacağız. Ee, sizinle bir Mayıs'ta da İstanbul'da e, Kavacık Park and Radisson Otel'de yine birlikteyiz. Ama onun haricinde artık Avrupa turumuz da başladı. Ee, on dört Mayıs'ta Münih'te beraberiz Access the Bars için. on beş Mayıs'ta Viyana'da, Avusturya'nın hediyeleri nelerdir? dört Haziran'da Köln'de, beş Haziran'da da Belçika Brüksel'deyiz. yirmi beş Haziran'da da Londra'dayız. Yani Almanya, Avusturya, Belçika, İngiltere, e, böyle bir Avrupa turumuz var. Bakalım bütün bunların hediyeleri nelerdir? E, ama ayda bir düzenli olarak dediğim gibi Ankara, İstanbul'da var. Şimdi biz neler yapıyoruz bu bir günlük seminerlerde? Bir kere Access the Bars'ın enerjisi çok güçlü. E, bir günlük o eğitimin enerjisi çok güçlü. Seminerin enerjisi çok güçlü. Neden? E, çünkü en temel haliyle kafamızdaki otuz iki sihirli noktada, otuz iki bar noktasında, istasyonda Access the Bars, Access the Bars barlara erişim demektir canlar. E, bizim yaşamımıza dair, bütün hayatımıza dair e, bakış açılarımızı, bilinçaltı kodlamalarımızı, atalardan gelen genetik aktarımdan, üzerimize aldığımız, bize sonradan eklenmiş olan, implantlanmış olan, aşılanmış olan, aklınıza her ne geliyorsa bakış açılarının, kayıtlarımızın bulunduğu yerler bu otuz iki bar noktalarıdır. En temel haliyle kadınların en çok sevdiği yaşlanma önleyici barda yaşlanmaya dair bakış açılarımız bulunur. Ve yaşlanma önleyici barı e, dokunuşlarla çalıştırdığımızda ve dokunuşla ve belli proseslerle çalıştırdığımızda e, yaşlanmaya dair bakış açılarımız silinmeye başlar. En temel hali budur. Biz bir Access the Bars seansını çocuklara yapabiliyoruz, bebeklere yapabiliyoruz, yaşlılara yapabiliyoruz, kalp pili olanlara yapabiliyoruz. Yani herkese yapabiliyoruz. Bir engel yok bu arada. Bir kişi uyuyorken de yapabiliyoruz. Ve bir bar seansı E, yapmanın güzel ve kolay yolu şu. Kişiye diyorsunuz ki yat, kafayı boşaltacağız. Ben anneme ilk bar seansını böyle yapmıştım. Hadi yat, kafayı boşaltacağız. Yani ne olduğunun bir önemi var mı? Yok. Şimdi kafa boşalacak dediğinde zaten hemen gönüllü yatıyor insanlar. <laughs> Çünkü niye? Ee, arka planda çok yoğunluklarımız var. Zihin çok bıdır bıdır konuşuyor, hızlı çalışıyor. O öyle mi olacak, bu böyle mi olacak? Geçmişte oluyoruz, gelecekte oluyoruz ama siz bir bar seansında anda oluyorsunuz canlar. Ve hep şunu söylerim, o gün siz Access the Bars seminerinde isteseniz de annenizi, babanızı, işinizi, gücünüzü, eşinizi, e, yaşamınızdaki o rutinlerinizde her ne varsa hiçbirini düşünemeyeceksiniz, düşünemezsiniz. Çünkü bars gününde siz bars seansları deneyimliyorsunuz. İki tane bar seansı veriyorsunuz ve iki tane bar seansı alıyorsunuz. Veriyorken de alıyorsunuz. Çift taraflı temizlik oluyor çünkü. Yani toplamda siz dört seansa maruz kalıyorsunuz. O dört seans boyunca barlarınız çalıştığı için ki ilk seanstan itibaren bunu deneyimlemeye ve hissetmeye başlayacaksınız. E, bar noktalarınız çalıştığı için e, siz sonsuz varlığa erişim alanına geçiyorsunuz. Sonsuz olasılıklar evrenine geçiyorsunuz. Beyin dalgalarınız yavaşlıyor ve o bütün yaşamlardan gelen kayıtların silinme süreci, çöplerin silinme süreci başlıyor. E, o yüzden de e, geçmiş, gelecek, günlük rutinler falan bunlardan kendiliğinden uzaklaşıyorsunuz. Kafada bir boşalım ve rahatlık oluyor. Bu sadece bir masaj değil canlar. Yani şimdi bir kişi bir bar seansı aldığında çok rahatlar. Çok hafifler. İnanılmaz hafifler, inanılmaz rahatlar. Ama bu bir anlık bir masaj demek değildir. Aslında fark etmese de kişi evreninde birçok şey değişmiştir. Birçok bilinçaltı çöpleri silinmeye başlamıştır. E, peki derseniz ki ya ne kadar silindi? Yani ve ne kadar sürecek? Ne olacak? Ne gidecek? E, ne kadar çok siz bar seansı alırsanız, verirseniz ve o günkü sınıftaki araçları ne kadar çok kullanırsanız yaşamınızda, uygularsanız o kadar çok canlar duygu, düşünce, hislerden özgürleşirsiniz. O kadar çok sonsuz varlık alanından işlevsel olmaya başlarsınız. O kadar çok yargısızlığa geçersiniz. Yani dualiteyi aşarsınız. Doğru, yanlış, iyi, kötünün ötesine geçersiniz. Ki Access'in ana mottolarından biri budur canlar. Yargısız olmaktır. Doğru, yanlış, iyi, kötü kime göre, neye göre deriz. O gün eğitimin içinde, seminerin içinde öğrendiğimiz bir temizlik cümlesi vardır. Temizlik cümlesinin de ana enerjilerinden biri budur zaten. Doğru dediğimiz, yanlış dediğimiz, iyi dediğimiz, kötü dediğimiz yaşamımızdaki o bakış açılarımızın, kararlarımızın ve kayıtlarımızın silinmesine yönelik bir temizlik cümlesidir. Onu da o gün seminerde ayrıntılı çalışırız. Ee, YouTube videolarımda bazı araçları Access'e dair paylaşıyorum. Onlar yine eğitimin, seminerin özel içeriğinde var. Ama o e, araçların haricinde de sadece seminerin özel içeriğinde olan birçok temizlik prosesleri var. Birçok birçok temizlik çalışmaları var. Ayrıca e, siz o gün boyunca, tüm gün boyunca bütün sorularınızı soruyorsunuz. Onları cevaplıyoruz. Onlara dair alanlar açılıyor. E, onlara dair temizlikler yapıyoruz. Yaşamımıza tıkandığımız alanlarla ilgili niyetlerimizi koyuyoruz. Sorular soruyoruz. Ötesine geçmek için seçimler yapıyoruz. Farkındalığımızı açıyoruz gibi gibi Çok güçlü bir gün yaşıyoruz canlar. Ee, bir gün ortalama sekiz saat civarı seminer sürüyor. Şimdi sınıfın enerjisi o kadar güçlü ki, yani o gün öğrenilen araçlar ve o gün açığa çıkan dönüşüm ve bilinç o kadar güçlü ki hem Access tüm dünya genelinde yayılmış bir modalite, otuz yıllık bir modalite, enerji bu kadar güçlü olduğu için ve beni de dünyanın her yerine götürüyor. Yani bu kadar güçlü bir sınıf enerji olmasa ben bu kadar her yerde bu seminerleri veremem. Devamlılığı gelmez. iki bin on dokuzdan beri ben veriyorum. E, Access the Bars seminerleri şu an itibariyle iki bin yirmi iki e, Nisan'dayız. Bu videoyu çektiğimde dört bin üzerinde kişiye Access the Bars semineri verdim. Yani muhteşem sınıflarım oldu. Halen daha olmaya devam ediyor. Her sınıfın enerjisi daha da güzelleşiyor. İstanbul'da bir günde doksan dört kişilik bars sınıfım oldu. Dünyanın en büyük bars sınıfını yaptım. E, seksen kişilik sınıfım oldu. Ankara'da halen daha muhteşem sınıflar yaratmaya devam ediyoruz. Kayseri'de altmış yedi kişilik bar sınıfım vardı. Bunu neden söylüyorum? Çok güçlü bir enerji var. E, hakikaten bilince katkı var. Tabii ki şunu biliyorum ben. O gün kim ne kadar ne almak istiyorsa, yaşamına neyi katmak istiyorsa geliyor, alıyor ve gidiyor. Ee, ne kadar yaşamında açılımlar için kullanırsa o günkü araçları o kadar mucizeler açılıyor. Nereden biliyorum? Kendimden biliyorum. E, kendim uygulamadığım hiçbir şeyi zaten sizinle paylaşmıyorum. Paylaşsam da zaten akmaz canlar. E, bunu bilin. Hiçbir şekilde ben katkı almazsam zaten bu benden size de geçmez. Ben yaşamda günlük rutinlerinde zaten Recep Ozer Akademi Instagram'da biliyorsunuz günün sorusu diye hep Access'in sorularını soruyoruz. E, onları ben günlük sorularla başlıyorum. Hatta ses kaydı yaptım, o ses kaydıyla başlıyorum. E, ondan sonra e, bu kime ait aracını çok fazla kullanıyorum. İşte üzerime aldığım olumsuz etkileri dönüştürmek için her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersidir. Zihni susturmak için artık birçok aşina oldunuz siz de. Tebrik ederim. Çok fazla biliyorsunuz. Yani seminerlerde soruyorum, her şey göründüğünün tersidir diyorum. Hemen e, diğer cümleyi tamamlıyorsunuz. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir diyorsunuz. Hocam zaten biz bu araçları kullanıyoruz diyorsunuz. Bu kime aitle ki Access'in milyon dolarlık aracı. Yaşamımda mucizeler açıldı zaten. Ben çok faydasını gördüm. Ama ben bu bar noktalarını çalıştırmayı öğrenmeye geldim. Hadi bize bunları öğret diyorsunuz. E, çok da mutlu oluyorum bunun için. Herkes hazır geliyor. Hazır olana gelir Hızır diye bir laf var. Hepimiz birbirimizin Hızır'ıyızdır. Biz hazır olduğumuz zaman hakikaten e, bize Hızır olarak e, aracılar gelir, vesileler gelir. Ve bu anlamda da çok çok mutluyum bu sınıfın enerjisinden dolayı, size olduğu katkılardan dolayı canlar. Ee, daha da başka, daha da öte hep beraber neler mümkün? Bakın bakalım enerjinize Ankara'da, İstanbul'da, işte Almanya'da, Avusturya'da, Hollanda'da, İngiltere'de bakalım nerede buluşacağız? Hep beraber buluşmamız için e, o günkü o bilinç alanına açılıp o gün öğrendiğimiz araçlarla duygu, düşünce, hislerden özgürleşip sonsuz olasılıklar evrenine adım atabilmeniz için, atı-, atabilmemiz için, bilince katkı olmamız için ki Access Consciousness bilince erişim demektir. Neler mümkün? Hadi bakalım, böyle bir enerji koyuyorum. Buradan da size yolluyorum. Bakalım bunun hediyeleri nelerdir? Videolarımı lütfen beğenin, paylaşın. Recep Ozer Akademi Instagram'ı takip edin. Kitabımın sayfasını, Türkiye'nin ilk interaktif kişisel gelişim kitabı Hey Sen Bir Mucizesin. Daha halen daha düzenlemelerdeyiz. Altyapıları oluşturma sürecindeyiz. Edit aşamasındayız. Instagram sayfasında lütfen takip edin. Katkı olsun, mucizeler aksın. Hadi bakalım neler mümkün.